Bu videoyu izlemeyi bitirdiğinizde dünya genelinde 8 milyon fincan kahve içilmiş olacak. Kahvenin ana aktif bileşeni olan kafein, dünyadaki en yaygın tüketilen psikoaktif madde olarak kabul edilir. Günümüze hızlı bir bakış atarsak her gün 2 milyar fincan kahve tüketiliyor. Bu yıllık 90 milyar dolarlık bir sektör ve daha da önemlisi milyarlarca insan için günlük yaşamın temel bir sosyal parçası haline gelmiş durumda. Peki kahve vücudu nasıl etkiler? Kafein sindirim sisteminize girdiğinde bağırsak yoluyla kan dolaşımına emilir. Ancak etkiler kafein sinir sistemine ulaştığında başlar. Bu, kafeinin kimyasal yapısının vücudumuz tarafından üretilen bir madde olan adenozininkine çok benzemesi nedeniyle olur. Kafein, sinir hücrelerinin yüzeyinde bulunan adenozin reseptörlerine bağlanır. Bu, bir anahtarın kilidi açması gibidir. Adenozin, sempatik sinir sistemini yavaşlattığı, kalp hızınızı düşürdüğü ve bir uyku hali ve rahatlama durumu oluşturmasıyla bilinir. Kafein, bu reseptörleri bloke ederek tam tersi bir etki yaratır. Örneğin kahve içmeye alışkın değilseniz kan basıncınız hafifçe artabilir. Beyin aktivitesi için de aynı şey geçerlidir. Kafein beyni uyarır, açlığı bastırır ve daha uzun süre uyanık kalmanıza yardımcı olur. Böylece daha uzun süre odaklanabilirsiniz. Kafein ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir, yorgunluk hissini engelleyebilir ve fiziksel performansı artırabilir. Bu yüzden birçok sporcu bunu bir takviye olarak kullanır. Bu etkiler 15 dakika ile 2 saat arasında sürebilir. Vücut, kafeini tüketiminden 5 ila 10 saat sonra vücuttan atar. Ancak kafeinin kalıntı etkileri daha da uzun sürebilir. Kafeinin vücudunuz üzerindeki etkilerini optimize etmek istiyorsanız, uzmanlar öğleden sonra kafeinden uzak durmayı önerir. Böylece ertesi sabah içtiğiniz kahvenin daha fazla etkisi olur. Ancak kahve dikkatli tüketilmelidir. Sağlıklı yetişkinler için önerilen maksimum sınır günde 400 mg kafeindir. Bu yaklaşık 4 veya 5 fincan kahveye denk gelir. Bu sınırın aşılması uykusuzluk, sinirlilik, anksiyete, taşikardi, mide rahatsızlığı, bulantı ve baş ağrısı gibi yan etkilere yol açabilir. 1200 mg kafein yaklaşık 12 fincan kahve gibi yüksek miktarlarda hızlı tüketim, nöbetler gibi toksik etkilere neden olabilir. Tabii ki bu sınırlar kişiden kişiye değişir. Bazı insanlar genetik olarak kafeine karşı daha hassastır. Ancak ölçülü tüketildiğinde kahve sağlığınız için faydalı olabilir. Örneğin tip 2 diyabet, kardiyovasküler hastalıklar, bazı kanserler ve Parkinson hastalığı riskinin azalmasıyla ilişkilidir. Ve bu sağlık kazanımları sadece kafeinle de sınırlı değildir. Kahve, birçok hastalık riskini azaltabilecek güçlü bir antioksidan olan klorojenik asit gibi başka yararlı maddeler de içerir. Bu yüzden bir dahaki sefere bir fincan kahve aldığınızda ona bir daha aynı şekilde bakmayabilirsiniz.